Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün resim yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok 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 heyecanlıyım. Arkadaşlar e, bilgisayardan yalan, yararlanarak çizeceğim arkadaşlar. Şimdi geçelim. Bilgisayardan bakarak çizeceğim arkadaşlar. Hadi geçelim. Arkadaşlar siz <laughs> resim çizmek istiyorsanız Google'a girip oradan Pinterest şey yazıp girebilirsiniz. Pinterest resim yazarak çizebilirsiniz.
Ya arkadaşlar diyemiyor iki saat.
<laughs>
Google'a Pinterest resimler yazın. Oradan görselleri tıklayın. Gösteriyor zaten. Oradan ee, yararlanarak çizebilirsiniz.
Arkadaşlar
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar Esila Cinnamoroll istedi. Google'dan şöyle bir resim bulduk. Onu çiziyoruz. Esil şu an çiziyor. Dur bakayım. Dur. Arkadaşlar şunu çizdi.
Arkadaşlar şimdi çizdim.
Şu an yüzünü çizdi. Sonra gövdesini çizecek. Hadi arkadaşlar bunu çizdi ya, gövdesini şimdi çizince göstereceğim. Arkadaşlar e, gövdesini çizdi. Bu arada titreyerek şey yaptı. Birazını bastırarak şey yaptı.
O yüzden biraz bas. Arkadaşlar ben tit elim titrediği için kalemle düzelteceğim. Elim titreyerek çizdiği için kalemi bastırarak düzelteceğim.
Şimdi.
Arkadaşlar hemen geçelim.
Arkadaşlar şimdi bastırıyoruz. Biliyorsunuz elim titrediği için düzeltiyorum bastırarak.
Düzeltiyoruz arkadaşlar.
Zaten Esile'ye ne diyorum? Bir kez aynı şey söylüyor. Arkadaşlar titrediği için yeniden çiziyoruz.
<laughs> Elim titriyorsun.
Bastırarak çiziyoruz. Bari diyorsan neden olduğunu da söyle Esila.
Arkadaşlar yaptık. Çok kötü oldu. Arkadaşlar şimdi çizdik, boyayacağız.
Kalemler.
Kalemler. <laughs> Arkadaşlar şimdi bize mavi ve pembe lazım. Mavi gözü, pembe de kırmızı. Ay pembe de yanağı. Pembe istemiyorsanız kırmızı da yapabilirsiniz. Ben pembe yapacağım.
Arkadaşlar şimdi çizdim. Nasıl olmuş? Güzel. Güzel mi? Yorumlara yazın nasıl olmuş diye. Unutmayın. Arkadaşlar, arkadaşlar yorumlara yazın ne çizeceğimi. Ben size Google'dan resimler bulurum.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hem zor hem de zor buluyorum size.
Zor dedin ya, neyi bir de hem zor hem zor.
<laughs> Kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Part bir. Görüşürüz.
Yerim.